Howdy ho! Hepinize sevgiler ve saygılar arkadaşlar. Ben ailenizin yazarı Göktuğ Yüksel, namı diğer Gök Plus Plus. Tekrar karşınızdayım. Tekrar Oyungezer dergisiyle beraber sizlerin karşısındayım. Ve de bugün sizlere çok önemli bir görüntülü inceleme modülü yapacağım. Yani GIM yapacağım. Bu GIM'imizde çok önemli bir <laughs> aletten bahsedeceğiz. Herhangi bir oyundan değil ama bir aletten bahsedeceğiz. Bugün günlerden 21 Eylül 2012. Bugün bütün bilişim dünyası, bütün telefon bekleyenler, Apple sevenler veya aynı zamanda Apple'dan nefret edenler için önemli bir gündü. Çünkü neden? Bugün Apple firması en son ürünleri olan, en son telefonları olan iPhone 5 yani iPhone 5'i piyasaya sürdüler. Ben de bugün telefon çıkar çıkmaz gittim ve sizler için bir tane kendime aldım. Daha doğrusu almadım, çaktım. Neden çaktım bu telefonu? Çünkü bu telefon tüm dünyanın beklediği önemli bir telefondu. Ve de ben gazeteci yayıncı kişiliğimi kullanmak istedim ve Oyungezer dergisi sponsorluğunda sizler için şimdi bu telefonun unboxing'ini yapacağım. Sanırım Türkiye'de iPhone'a elini değen, iPhone 5'e elini değen, birinci elden unboxing'ini yapan ve özelliklerini tanıtan, review'ini yapan, incelemesini yapan ilk yayıncı kuruluş biz olacağız. Bu da Oyungezer dergisinin farkını gösteriyor sizlere. Tabii şimdiki videomuz sadece unboxing olacak. Ancak devamını önümüzdeki ay Oyungezer dergisinde bulabilirsiniz. DVD'mizde, website'ımızda, sayfalarımızda iPhone 5'in incelemesini bulacaksınız. Ve de çok güzel bir inceleme yapmayı düşünüyoruz açıkçası. O yüzden çaktık yani aleti, boşu boşuna değil. Boşu boşuna alet çakacak halimiz yok. Çok güzel incelemesini Ekim ayında okuyacaksınız arkadaşlar dergimizde. Aynı zamanda izleyeceksiniz tabii. Oyungezer.com.tr adresine giderek bütün bu bilgilere ulaşabileceksiniz. Bunlarda nelerden bahsedeceğiz bu videoda? Bu videoda değil, bir sonraki videoda. iPhone 5 vs iPhone 4 karşılaştırması yapacağız. Ne kadar ince, ne kadar kalın, ağırlık karşılaştırması, hız karşılaştırması. Bunun dışında iOS 6 özellikleri, neler yeni, neler gelmiş, neler gitmiş. Bunlardan bahsedeceğiz. Lightning port, ne bileyim yeni kablolar falan, her şeyden bahsedeceğiz yani. Ben ailenizin Apple fanboyu Gök Plus Plus olarak bu incelemeyi yapmaktan gurur duyuyorum. Şimdi isterseniz fazla da lafı uzatmayalım ve de maket bıçağımızı alalım. Şu kutusuna bile kurban olduğum <laughs> kutusu bile diğer firmalar tarafından araklanan güzelim iPhone 5'imizi açalım ve alet neye benziyor görelim. Tabii iki tane opsiyonumuz vardı alabilmek için. Biri beyaz, biri siyah olmak üzere.
Ben bu sefer beyazı tercih ettim. Sebeplerinden inceleme videomuzda bahsedeceğiz. Ancak dediğim gibi lafı da fazla uzatmayalım. Ve de maket bıçağımızı alalım. Bu güzel kutuyu açalım. Telefonu nasıl paketlemişler, telefon neye benziyor, ne kadar muhteşem olmuş. Hepsini büyük bir zevkle yapalım ve de Nirvana'ya erelim diyorum. Şimdilik <laughs> ereceğiz abi, ne yapalım? Neyse, şimdi lafı fazla uzatmıyoruz ve de kutu açılımına geçiyoruz. Evet, kutu bu şekilde arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Apple sadeliğini taşıyan bir kutu. iPhone 5. Siyah aletin kutusu da simsiyahtı. Bunun tam negatif renklerinde. Kodu, modu falan filan her şey burada. Şimdi maket bıçağımızı alıp heyecanla ilk deşiği açıyoruz. Ve maket bıçağını kullandım. Bu kadar yeter. <laughs> Sırf bu işin için getirdik. Evet. Kutu karşımızda. Bu şekilde koyalım isterseniz ve de haydi bakalım deyip kutumuzu açıyoruz. Oyungezer eşliğinde tabii ki. Langırt diye karşımıza telefon çıkıyor. İsterseniz telefonu bir kenara koyalım. Ben incelemelerimde genelde öyle yapmayı seviyorum. Telefonu bir kenara koyalım. İlk önce telefon harici şeylere bakalım. Yani ikinci önem taşıyan şeylere bakalım. Birinci önem taşıyan şeye en son bakalım. Tabii bunlar artık daha evvelden hiç iPhone veya <clears throat> iPad falan aldıysanız bu gördüklerinize alışmışsınızdır. Tamamen içine oturmuş şekilde yapılan kutu. Yine dediğim gibi Apple sadeliğini taşıyan, bak hello diyor. Hello, hello, hello Dolly. Yine işte Apple stickerlarımız. Muhteşem bir kağıt kokusu yayıldı şu anda. Fanboy damarlarım kabarmaya başladı. iPhone hakkında bir takım bilgiler veriyorlar. Hello, bu Quick Start Guide gibi bir şey. İşte düğmelerden, bilmem FaceTime'dan falan bahsediyor. Tabi zaten Apple iPhone 5 alanların eminim. Daha doğrusu emin değilim de tahmin ediyorum ki çoğu zaten iPhone 3'den veya iPhone 4'dan veya 4S'ten upgrade ediyorlar. O yüzden bunları zaten biz biliyoruz ama bilmeyenler için kısaca Siri nedir? Kamera, Photos, bilmem Safari.
Şu bu. Bunları bilmeyenler okuyabilir. <clears throat> Klasik her şeyden, her Apple cihazından çıkan power adapter. Evet, bu sene yenilenen tek şey iPhone 5 değildi. Aynı zamanda kulaklıklar da yenilendi. Yaklaşık 10 senedir iPod'larla beraber aynı kulaklığı veren Apple firması bu sefer yeni bir kulaklık tasarımı geliştirdi. Özel kutusuyla falan geliyor. Kutu çok şirin. Tabii videolarını falan izledim. Bunun çok böyle bir advanced, gelişmiş falan bir kulaklık olduğunu söylüyorlardı. Ama tabii fiyatına göre veya sonuç olarak şu minicik kutunun içinde tutup da 300-400 dolarlık in-ear bud phone falan gelecek hali yok. Şimdi bunu nasıl açıyoruz? Tam olarak emin de değilim. Şu şekilde. Tabii bunlar yine yok işte 500 kişinin kulağını incelemişler falan. Ve de en çok dünyada bulunan kulak şekline uygun bir kulaklık yapmaya çalışmışlar. Şeyi hakikaten çok hoş. Bildiğiniz eski kulaklıklardan biraz daha değişik. Üstünde hava alması ve de sesi daha çok balanslaması, dengelemesi açısından birkaç delik falan var. Tabii bunların hepsi çok stratejik anlamda konumlandırılmış. Ses kalitesi hakkında henüz bir şey bilmiyorum. Dediğim gibi o kadar çok çok da iyi olacağını zannetmiyorum. Diğer iPhone'dan iyi olabilir veya diğer Apple ürünleriyle beraber gelen kulaklıktan daha iyi olabilir. Bildiğimiz ses düğmeleri falan filan. Bunlardan full incelememize bahsedeceğiz. Şimdilik fokusu unboxing olayında tutmak istiyorum. Ve de bu yeni çıkardıkları Lightning Port dedikleri ve de çoğu insanın ya ne gerek vardı falan dediği yeni kablo bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii incelememizi önümüzdeki ay dergimize yayınladığımızda veya website'ımızda yayınladığımızda diğer kabloyla karşılaştırmasını falan da yapacağım. Ama şimdilik bu kadar yeter diyorum. Ve karşımızda iPhone 5. Gördüğünüz üzere her zaman olduğu gibi sadelikte sınır tanımayan muhteşem bir telefon. Piyasanın <laughs> en güzel telefonu olduğunu düşünüyorum. Şeyleri pek sevmem. Hemen çıkartırım. Arkada da var. Bunları acaba koruyan oluyor mu? Ya bu dursun, çizilir mizilir, ne olur ne olmaz <laughs> falan. Yapmayın lütfen, yapmayın. Şu aleti aldıysanız zevkini çıkararak kullanın. Evet.
Zaten çoğunuz incelemişsinizdir. İnternette, videolarda falan görmüşsünüzdür ama kısaca aletten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazı şeyleri değiştirdiler. Hadi üstten başlayalım bakalım. Üstteki headphone jack, yani kulaklık jack'i alta indirildi. Burada. Üstte açma kapama kitleme tuşu. <clears throat> Ses. Pardon, kitleme tuşu buydu sanırım. Veya bunu ayarlayabiliyorsunuz. İşte ya ekran dönmesin. Pardon, o iPad. Şimdi bu sessiz tuşu, mute. Home button tabii ki. Üstte FaceTime kamerası. Suratınızın ekrana olan yakınlığını ölçmeye yarayan aygıt ve aynı zamanda mikrofon da burada. Tabii ki <laughs> hoparlör de var. Arka tarafta kamera, mikrofon, flash, muhteşem bir Apple logosu, sim kartlar <clears throat> daha ufaldı. Alt tarafa baktığımızda bu bazı insanların şikayet ettiği Lightning port'u görüyoruz ve ne kadar küçük olduğunu görüyoruz. Bu şekilde. Ve de genel olarak yani aletin görünümü böyle arkadaşlar. Toplam 3 tane şey olduğunu düşünüyorum, zannediyorum. 3 tane mikrofon. Benim bildiğim kadarıyla bir burada var, bir burada var, bir de burada var. Tabii noise cancellation olayı falan da var. Home button'a bastım, alet şu anda ilk defa açılmaya hazırlanıyor. Hızlı bir şekilde açıldı. Burada her dilden <clears throat> ayar yapın falan, ayar çekin diyor. Bakalım Türkçe ne zaman gelecek? Gelecek mi veya? Otakaytön yavrum, tamam. Konfigürer, o da olur. Skonşfijuk, o da olur. Guruş, Rusça, Stalin, Tayvan. Ayarla, evet. Bir ayar çekeyim madem ayarla dediniz. iPhone 5 bize <clears throat> merhaba diyor arkadaşlar. Dobrodosli, Vitami. Burada dilimizi seçiyoruz. İngilizce seçeceğim. Ülke seçiyoruz. United States seçiyorum.
Zaten telefon şu anda zaten 4G'ye bağlandı. Şu anda evdeki şeyi görüyor. Wi-Fi network'ünü görüyor. Tabii ki benimki Göktalika. Hemen password'umuzu girelim. Aktivasyonu hallediyoruz. O da oldu. Enable. Uydu alıcılarından nerede olduğumuzu anlaması için Location Service'i de açıyoruz. Next diyoruz. Bu noktadan sonra da aleti istersek 3 değişik şekilde şey yapabiliyoruz. Kullanmaya başlayabiliyoruz arkadaşlar. Setup as new iPhone dediğimizde sanki sıfırdan ilk defa iPhone almış gibi buradan devam ediyoruz. Ben sanırım bunu yapacağım. Restore from iCloud Backup dendiğinde benim önceki iPhone'un iCloud'daki backup'ından muhtemelen buna basar basmaz otomatik olarak her şey restore olacak. Veya iTunes Backup yine bilgisayara bağlayıp bütün telefon numaralarınızı, app'lerinizi falan tekrardan yapabiliyorsunuz. Ben sizlere de göstermek açısından Next deyip yeni bir iPhone gibi yapacağım. Her şey çok böyle insana gaz verici şekilde çok sade ve çok güzel gözüküyor. Sign in diyorum. Hemen bilgilerimizi girelim. Bilgilerimizi girdikten sonra tabii ki bir sürü şeyi kabul etmemiz gerekiyor. Ben zaten bunları çok hızlı okuyarak kabul ediyorum. Böyle bir geçişte okuyorum hepsini. Geçirttim ve de agree dedim. iCloud'u kullanıp kullanmak istemediğimizi soruyor. Tabii ki use iCloud. Bu kadar güzel bir teknoloji yapmışsınız. Başka hiçbir firmada olmayan niye kullanmayalım kardeşim? Siri'yi kullanıp kullanmak istemediğimizi soruyor. Tabii ki istiyoruz. Siri'yi ayıp olur kullanmak istemezsek. Gördüğünüz gibi birkaç tuşa basarak bütün iPhone'u, yepyeni telefonu şu anda kurdum arkadaşlar. Start using iPhone diyor.
Ve aletin kurulumu bu kadar. Kuruldu. AT&T'den mesaj da geldi. Sanırım her ay benden aldıkları fatura parasından ne kadar mutlu olduklarından bahsediyorlar bu mesajda. <laughs> Neyse. Şimdilik unboxing videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki ayki dergimizde, DVD'mizde, web site'ımızda iPhone'un özelliklerinden bahsedeceğiz. Yeniliklerinden bahsedeceğiz. Kıyaslamasını yapacağız. Ancak şu anki video için şunu söyleyebilirim ki çok daha hafif, çok daha narin de demeyeyim de böyle daha bir sanatsal bir çalışma olmuş diyebilirim. Alüminyum aynı MacBook'lardaki alüminyuma benziyor veya iMac'lerdeki alüminyuma benziyor. Şimdilik unboxing videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. <laughs> Oyungezer Dergisi ve ekibi olarak hepinize sevgi ve saygılar sunuyoruz. Ve de Apple ürünlerini çok sevdiğimi şahsen belirtmek istiyoruz. Hoşça kalın.